Selamlar, ben Cenk. Şu an Fonetik'tesiniz ve yeni çıkanları konuşuyoruz. Bir değişiklik fark ettiniz mi? Bence fark etmiş olmanız lazım. Artık görüntüm yok. Görüntümün olmama sebebi kısaca şu. Çok kısa olmayacak ama fonetik için yaptığım şeyleri izliyordum ve istediğim gelişimi gösteremediğimi fark ettim ve hatta yapmak istediğim şeyden çok uzak olduğunu fark ettim. Çok tutuk olduğumu fark ettim. Çok akıcı konuşamadığımı fark ettim. Genel olarak yapmak istediğim şeyden ve fonetiğe katılırken hayalini kurduğum şeyden çok uzaktı yaptığım şey. Ve bunun sebebini düşündüm. Spesifik bir sebebi yok yani, spesifik olarak Selim sağ olsun, yani bütün fonetik ekibi sağ olsun hiçbir konuda beni zorlamıyorlar. Beni tamamıyla serbest bırakıyorlar. Yani bu yüzden ekstra bir şey yok üzerimde. Mutsuz olduğum bir şey yok burasıyla alakalı. Ama bunun sebebini düşündüm yani neden böyle oldu diye. Ve sonra aklıma şey geldi, yani kamera önünde, kamera karşısında hareket etmek ve kendini ifade etmek çok daha zor. Özellikle tek başınayken. Ve özellikle dikkat eksikliğinden müzdaripseniz. Işıkları ayarlıyorum, kamerayı ayarlıyorum, kameranın önüne geçiyorum, ortada mıyım diye bakıyorum. Aynı anda kayıt sırasında gözlüğüm yok. Ben normalde bir gözlük takıyorum. Notlarımı <laughs> okumaya çalışıyorum. Kamerada kendime bakmaya çalışıyorum. Yamuk durmamaya çalışıyorum. Çok fazla şey var kafamın içerisinde ve bu doğal olarak beni etkiliyor. Sevgili Selim'e geçtiğimiz günlerde dedim ki abi bir de böyle deneyelim mi? O da dedi ki tabii ki deneyelim. Eğer siz bu versiyonu dinliyorsanız okey almışız ve gayet güzel bir bölüm olmuş. Uzunca uzunca anlattığıma göre bu durumu hadi bu hafta neler çıkmış bir onlara bakalım. Motive Murda Zoo Park beni şaşırtan bir işti. Motive'nin düet performanslarında çok aman abi tamam hadi hallederiz falan filan performansı oluyor genelde. Bu da onlardan bir tanesiydi. Murda çok daha iyiydi. Bir yerde flow'u çok tekliyor gibi hissettim kendi adıma Murda'nın. Motive konusunda hiçbir şey diyemeyeceğim. Çünkü Motive'nin müziğinden beklediğimiz şeyin çok dışarısında bir şeydi. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Biraz kendi fan kitlesi de her şey okey çekiyor genel anlamıyla. Hatta YouTube'da da klibin altında böyle bir yorum var. Çok katılıyorum kendisine. Hani Motive'nin fan kitlesi her şey he dediği için Motive de çok enteresan şeyler yapıyor bazen. Bu da onlardan bir tanesiydi. Çok enteresan bir flow var kendisinin burada. Flow da diyemeyeceğim aslında. Okuması var, vokali var. Ne demek isterseniz. Bu anlamda beni tatmin etmedi. Murda verse'ü iyiydi. En azından şarkıya dair iyi bir şey vardı. Ki zaten şey gibi düşünüyorum. Geçen haftadan sonra sanırım her şey iyi gelecek. Yani geçtiğimiz hafta lvbel C5 albümünü dinlediğimden beri şey hissediyorum. Yukarı çıkmak için dibe vurmanız gerekir ya. Dibe vurmuşum gibi hissediyorum. Dibe vurmanın da şöyle güzel bir yanı var. Renkler biraz daha parlak. Hava biraz daha güzel geliyor bana. Her şey daha pozitif. Çünkü daha bundan daha aşağı nereye gidebiliriz ki gibi oldum. O anlamda Zoo Park'taki Murda verse'ünü de böyle beğenmiş olabilirim belki. Bilmiyorum. Her neyse, bir sonraki iş. Baneva'nın albümü kaotik bir performanstı. Yani çıkardığı albüm, çıkış albümü her şeyi yaptığı, her şeyi çok iyi yaptığı bir şeydi. Ama çok kaotikti. Bunun sebebi de sürekli olarak beat switch'ler olması, sürekli olarak flow değişmesi, sürekli olarak vokal değiştirmesiydi. Birçok değişken vardı albüm boyunca. Bu da şöyle bir şey yarattı.
Kalem kalem baktığınızda her şey çok iyi ama şöyle bir örnek verebilirim. Bir yemeği yaparken içine bütün güzel şeyleri koyarsanız güzel bir yemek olmasının bir garantisi yok. Baneva'nın albümünde de böyle bir problem vardı. Ancak albüm sonrası performansıyla biraz daha kendi müziğini, kendi yapmak istediği şeyi arıyormuş gibi hissediyorum ve bu parça ekseninde de bulduğunu düşünüyorum. Vokaline çok daha hakim gördüm. Çok daha iyi bir vokal seçmiş. Çok daha iyi bir flow seçmiş ve kendisine o adanan Wonderkid title'ının da çok hakkını verdiğini düşünüyorum. Keyifli bir dinlemeydi. Ama dediğim gibi belki geçen haftanın <laughs> travması da olabilir. Ama yok ya, bu şarkı iyi yani. Keyifli bir şarkı en azından. Bir sonraki işimiz de Şehinşah'ın Kunteper 2'si. Bir ona bir bunası. İlk Kunteper'de Kunteper canavarı bir motifti aslında. Bir semboldü. Ancak daha sonraları şarkı etrafında böyle Cengiz Üstün'ün falan katılımıyla yeni bir şey ortaya çıktı. Kunteper 2 de aslında Kunteper canavarının ilk şarkısı. Kunteper canavarını bilmiyorsanız veya ilk Kunteper'den sonra ismen aşina olduysanız Lemanyak'ta falan karikatür dünyasında yayınlanan, Türk karikatür dünyasında yayınlanan nevi şahsına münhasır bir karikatür kahramanıydı. Çok özel güçleri vardı. Zın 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 şeklinde enteresan şeyler yapıyordu. Nimfomanyak bir karikatür canavarıydı. Böyle diyebiliriz kendisine. Benim çok aşina olduğum bir karakterdi. Çünkü çok eskiden otobüslerde ne tabletler vardı ne de internet vardı ve genelde çizgi roman veya karikatür dergileri okurdum. Hepsini alıyordum ve favorim Lemanyak'tı. Orada gördüğümü falan hatırlıyorum Kunteper canavarını ve ailemin falan çok böyle inanılmaz tepkiler verdiğini, bu ne ya falan gibi tepkiler verdiğini, bu tepkilerle benim daha da sahiplendiğimi falan hatırlıyorum Kunteper canavarını. Çünkü çocuk psikolojisi yani, bir çocuğa bir şey yapma derseniz yapıyor yani. Kunteper 2'deki klipte şöyle güzel bir şey var. Görseller beni çok güldürdü. Ayrıca şarkı da orijinal materyaline çok sadık. Ama mesela Şehinşah ekseninde müthiş bir şarkı değil. İlk Kunteper'den iyi mi? Yani vokal olarak iyi. Evet. Ama flow anlamında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İçerik olarak ikisi farklı şarkılar. İsminde iki olma sebebini bilmiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi, ilk başta dediğim gibi ilk Kunteper'in Kunteper canavarıyla tek alakası net bir şekilde motif olması. Şehinşah'ın orada kendini Kunteper canavarı olarak göstermesi, kurgulaması veya düşünmesi. Ama eğlenceli bir şarkıydı. Özellikle Kunteper canavarına hakimseniz çok daha komik ve eğlenceli bir şarkı. Diğerinde biraz daha Şehinşah'ın hayatını takip etmeniz gerekiyor sanırım daha keyifli olması için. Ben en azından bundan daha fazla keyif aldım. Bunun karikatürle daha aramın iyi olmasının etkisi herhalde vardır ve konuşamadım lan. Her neyse. Bir sonraki işimiz de Kozmos'un Hain şarkısı. Kozmos benim çok mesafeli olduğum biriydi. Geçtiğimiz haftalarda da bunu konuşmuştum albümü çıktığında. Çok ön yargıyla gelmiştim albüme. Başlamıştım yani. Ve beni çok şaşırtmıştı. O benim Kozmos ön yargımı çok kırdı. Ve bu hafta da Hain şarkısı çok beğendiğim bir iş oldu. İlk başta Beat Switch'i çok yadırgadım. Bir Beat Switch var şarkıda, çok yadırgadım yani gerçekten. Ancak 2 saniye sonra falan hem vokal hem flow hem lirik, yani komple bir paket olarak haftanın en iyi işlerinden bir tanesiydi. En iyisi olup olmadığını çok tartamayacağım açıkçası. Bunun da sebebi gerçekten objektif olamamam herhalde. Ya da size ben şimdi haftanın en iyi şarkısı diyeceğim. Sonra siz dinleyeceksiniz. Hiç beğenmeyeceksiniz. Sonra bana <laughs> kendi görüşlerinizle alakalı enteresan şeyler yazacaksınız.
O yüzden benim için haftanın en keyifli şarkısı mı desem? Ya bence en keyifli şarkısı ya, aman tamam, okey. O zaman sıradaki işe geçelim. Don Revo'nun Crap şarkısı. Beat'te Pangea var. Pangea Beats var ve Debboy etiketiyle çıktı. Debboy da Agabi'nin label'ı. Funk bir şarkı. Beni çok şaşırttı funk olması çünkü riskli bir hamle. Bir no name için ya da upcoming için, hangisini tercih ediyorsanız kullanmayı. Upcoming'in de Türkçesi yok arkadaşlar. No name'in de Türkçesi yok. Yani no name'in tabii ki Türkçesi var ama bilinmeyen artistler falan mı diyeyim yani. Bilim olmuyor çok. İsimlere veya dile atadığımız enerjiyle alakalı bunlar. Her neyse. Funk bir şarkı. Çok şaşırdım. Çünkü Don Revo'yu çok uzun bir süredir takip ediyorum. Rap yapma anlamında çok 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 fazla bir adım atmış. Çok ileri gitmiş. Fırlamış yani. Leap forward, great leap forward. Büyük ileri atılım. Çin komünist tarihinden güzel bir, sonuçları güzel olmasa da güzel bir kalıp. Bu şekilde bir ileriye atılış gördüm ben kendi adıma. Ancak şarkıda çok net bir problem var. O da bridge, nakarat, hangisini tercih ediyorsanız komple aslında o paket olarak bridge ve nakarat beraber. Çok yanlış bir vokal tercih edilmiş. Yanlış bir tondan vokal tercih edilmiş. Bu bence hem dinlemeyi çok zorlaştırıyor hem de eklenen efektlerle beraber, FX'lerle beraber çok kaotik bir hale getirmiş orayı. Ama verse'ünde bu hatadan vazgeçmiş bu arada. Bu yanlıştan vazgeçmiş ve çok iyi bir şey ortaya çıkarmış bana kalırsa. Rapping anlamında çok beğendim ama dediğim gibi bridge nakarat problemi bunu o kadar da iyi bir şarkı yapmıyor. Sadece Don Revo'yu takip ediyorsanız o ileri atılımı görüyorsunuz. Ama bence burada bir şeyler yolunda gidiyor. Buradan devam etmesinde fayda var. Don Revo'nun da Pangea'nın da. Pangea da gerçekten iyi bir funk beat çıkarmış. Bir sonraki işimiz geçtiğimiz haftalardan mutlaka konuşmak istediğim bir iş. Yves Nisha'nın Çift C şarkısı. Yves Nisha'yı ben bayağı bir önce keşfettim. Ya da yani az release var ama bayağı oldu sanırım. Sanat Eseri isimli şarkısıyla keşfettim. Çok iyi bir artwork'ü vardı. Dedim bir dakika lan dur şuna bir bakayım yani. Neymiş bu? Güzel artwork'ü var ve çok beğendim. Ondan sonra takibe aldım kendisini. Bu şarkıyı da keza çok beğendim. Çünkü estetik kaygılar taşıyan rap şarkıları benim hoşuma gider her zaman. Yani bir paket olarak bir duyguya veya bir estetiğe, estetik anlayışa hitap etme çabası benim hoşuma gidiyor. Yves Nisha da müziğinde saf bunu yapıyor. Yani baktığımız zaman müziğinin hataları var mı? Var. Müziğinin yanlışları var mı? Var. Ama bir paket olarak Yves Nisha gerçekten iyi bir mood şarkılar yapıyor. İyi ruh hallerine odaklanıyor. Spesifik ruh hallerine yönelik şarkılar yapıyor ve bunu gayet iyi yapıyor. Kendisiyle alakalı spesifik eleştirebileceğim şey özellikle bu şarkı ekseninde vokali olabilir. Sanki vokalini biraz daha sivriltebilir diye düşünüyorum. Daha vurgulamak istediği yerleri bazen kaçırıyormuş gibi hissediyorum kendi adıma. Sanat eserinde bu kadar yoktu ama sanat eseri daha durağan bir beatti. O eksende sanırım Çift C'de bu vurgu eksikliği oldukça ön plana çıkıyor. Ama Yves Nisha Türkçe rapte böyle farklı bir kafa arıyorsanız, biraz daha sakin bir kafa arıyorsanız, biraz daha ruh halinize, dingin bir ruh haline yakın şarkılar arıyorsanız benim en azından gittiğim bir numaralı isim. Yani örnek veriyorum. Benim kafamda Yves Nisha genelde şeyde çalıyor. Yani ya güzel bir date'ten sonra çalıyor mesela.
Güzel bir kadınla güzel bir date'e çıkıyorsun. Date'ten sonra ya da date'ten önce dinliyorsun, anladın mı? Çünkü o seni o ruh haline çok hazırlayan şarkılar yapıyor. Hepinize tavsiye ediyorum diyorum ve Güneş'in Atlantis'ine geçiyoruz. Şimdi öncelikle bu daha önce var mıydı bilmiyorum. Güneş'in diğer şarkılarını da dinledim. Süreve'yi dinledim Atlantis'ten sonra. Tekrar döndüm, tekrar baktım yani. Intro'da gerçekten Lil Zey konuşuyormuş gibi oldum. Lil Zey şarkısı dinliyormuşuz gibi oldum. Sanırım bu arada daha önceki işlerinde de var Güneş'in bu bir tık. Ama bunu bir copycat'lik olarak ben görmüyorum. Sadece Atlantis'te bu kadar Lil Zey'e benzemesinin sebebinin prodüksiyonlarda kullanılan tercihler olduğunu düşünüyorum. Ancak yine de çok iyi bir EP'ydi. Çok beğendiğim işler oldu. 6 şarkı var EP'de, ben 3'ünü aldım. İnanılmaz bir oran. 2022 Türkçe rapi için inanılmaz bir şey. 6'da 3 çok başarılı. Suçlarımdan biri Mood ve Zor. Bu üçünü aldım. Gayet beğendim. Sadece introda gerçekten Lil Zey konuşuyormuş gibi oldum. Ayrıca mixi çok problemliydi. MOB'nin ya artık son demleri falan herhalde MOB'nin ve bu son demlerinde komik bir şekilde, trajikomik bir şekilde böyle hatalar yapmaya devam etmesi sempatik geliyor. Artık kötü gelmiyor. Tabii bir de o kadar güzel bir artwork'e çok iyi bir kapağı var bu arada. Gerçekten Türkçe Rap'te gördüğüm en güzel kapaklardan bir tanesi. O MOB logosu gerçekten komik durmuş. Hani tamam anlıyoruz abi, MOB'den çıktı. Anladık, ölmediniz yani. Yaşıyorsunuz hala, anladım. Anlıyoruz hepimiz. Ama ya bari MOB logosunu, bakın çok basit bir şey ama hani bu kadar özenilmiş bir kapağa, fotoğrafa böyle bir hata yapılması beni çok rahatsız ediyor. Kapakta Atlantis yazıyor altta ve A ile MOB logosu aynı şeyde değil. Aynı eksende değil yani. MOB logosu dışarı taşmış. Hadi MOB logosu madem oraya gitti, A harfi de oraya gitsin. Simetri hastası değilim ama beni rahatsız eden şey şu. Yani bu kız bu işe özenmiş, anladın mı? Belli yani bu arada. Size hitap eder etmez bilmiyorum ki ilk 3 şarkı bana hitap etmiyor mesela. Ama suçlarımdan biri net çok iyi bir şarkı. Gerçekten çok iyi bir şarkı. Mood'u da ben beğendim. Zor da iyiydi. Ancak kızın özendiği çok belli. Yani abi mix'e özenmemişsiniz. Çünkü hani okey. Belli yani özenmediğiniz. Ya o kadar fotoğraf çekilmiş. Hadi bunu şirket çektirdiyse bak ne güzel özenmişsiniz. Yani bir işin bir tarafını güzel yapmışsınız. Bari öbür tarafını da güzel yapın. Bunu şimdi diyeceksiniz ki abi yani bu mu yani? Ama bu arkadaşlar. Çünkü bu kız gerçekten böyle bir vitrin manken diyeceğim ama çok yanlış anlaşılacak. Öyle değil. MOB adına artık MOB'nin hem oyunda kaldığının bir göstergesi. Ayrıca Güneş bence Lil Zey ile beraber çok yukarılarda bana kalırsa tamamıyla. Bu seviyedeki bir sanatçı için bunlar yapılması gereken dikkatler. Yani bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. Yapılması gereken dikkatler ne oğlum? Her neyse. Bunlar ufak gözden kaçıyor çünkü bir paket olarak Güneş'in çıkardığı işlerin birçok anlamda tutarlı olması gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum. Beni fark ettiğim anda çok rahatsız etti ve problematik bir şekilde şey oldum yani, sorun aramaya başladım, anladın mı? Hani lan bir dakika, nasıl, şurası mıydı? Burası mıydı? Burası düzgün mü? Şurası düzgün mü diye bakmaya başladım. Çünkü şey oluyorsun yani abi, herifler logoyla A harfini aynı şeye oturtamadılarsa herhalde şurada da hata yapmışlardır falan filan oluyorsun. Ama yok. Bu arada klip de çok iyiydi. Yani evet, MOB bir şeylere çabalıyor belli ama bazen de bazı şeyleri çok komik bir şekilde havada bırakıyor. Güneş'in En azından sivrildiği iş bu olur diye düşünüyorum. Yeterince kapak konuştuysak. Özür dilerim, beni sadece rahatsız etti. Yani çünkü şey gibi ya bu. Bir kere görüyorsun ve bir daha asla şey silemiyorsun kafandan böyle bir şey oldu. Benim için öyleydi yani en azından. Ancak yine de Güneş'in çok iyi ilerlediğini düşünüyorum ben kendi adıma. Umarım daha aktif kalmaya devam eder. Lil Zey mesela çok daha tanınan işler yapıyor. Bilinen işler, dinlenen işler yapıyor. Güneş'in burada bu yarışta kalabilme şeyi, kriteri günün sonunda, yine günün sonunda dedim. Günün sonunda üretken olması. Umarım bu üretkenliğe devam eder. Ben kendisini bu EP'sini gayet başarılı buldum. Şimdi sizle hızlıca gündem konuşacağız, tamam mı? Kılıçdaroğlu Sefolu paylaşım yapmış. Okey. Yapmış. Yani neden yapmış? Gençleri yakalamak için yapmış ama gerek var mıydı bilmiyorum. Bence siyasetçiler rapten başka şeylere odaklanmalı. Özellikle muhalefet partisi başka şeylere odaklanmalı. Mesela Serdar Ortaç rap üzerine konuşmuş. Demiş ki bir rap yaparsın da 5 sene gitmez demiş. Prodüktörler falan zorla milletin boğazından rap geçiriyor demiş. Şimdi Serdar Ortaç rap üzerine konuşsun, tamam mı? Yani ki komik bir şeyler söylüyor ama yani ana muhalefet partisinin bence Sefolu paylaşım yapmaktan önce gelen şeyleri olmalı. Bana kalırsa. Tamamıyla bana kalırsa yani. Tabii bunun gündem olması da enteresan. Sefolu paylaşım. Tamam abi. Okey. Baneva Serdar Ortaç'ı cevap vermiş. Khontkar Serdar Ortaç'ı cevap vermiş. Şehinşah Serdar Ortaç'ı da cevap vermiş. Hepsi de garip şeyler söylemiş. Baneva demiş ki rap müziğin geçici olmamasının sebebi, olmamasının en büyük kanıtı, özür dilerim, sürekli güncellenmesi demiş. Okey. Khontkar demiş ki Serdar'cım oldu mu şimdi demiş. Okey. Şehinşah demiş ki ne duruyoruz arkadaşlar, bırakalım demiş. Okey. Sonra Khontkar demiş ki MOB kurulduğu zaman ilk İstanbul konserinde tüm ekibi sahneye ben çıkarmıştım demiş. Tebrik ediyorum Khontkar'ı. Khontkar sonra demiş ki komedi programlarında yapılan rap parodileri şey gibi demiş. Sik gibi demiş. Tamam, evet, katılıyorum. Lvbel C5'in C5 mod albümü 10 milyon stream'e ulaşmış. Şey gibi oldum bunu görünce, bu haberi görünce. Bir tane şey vardı. Kızı işte araba kullanmayı öğreniyor. Yanda da baba oturuyor. Sonra şey diyor gaza basarken kız. Yavaş bas yavaş. Aklıma o video geldi. Yavaş basın oğlum şunları. Yavaş basın ya. Yavaş basın. Yani bu rakamlar bana gerçekten hiç gerçek gelmiyor. Yani bunun sebebi de şu bence yani 1 milyon rakamı, 1 milyon streamlenmek, 10 milyon streamlenmek falan. Bu rakamların bence kimse gerçekliğinin şeyinde değil, farkında değil yani. 10 milyonun nasıl bir şeye tekabül ettiğinin bence farkında değil. Allame ile No 1 aynı stüdyoya girmiş. Umarım bir düet gelir diyorum ve programı burada bitiriyorum. Yeni formattaki ilk programa yorumlarınızı bekliyorum. Abi daha rahatsın. Abi böyle olmamış. Kelini görmek <laughs> istiyoruz falan derseniz beraber şey yaparız yani. Hallederiz. Kurarım sizin için. Bir tripod kurarım. Aşk olsun da. Ben böyle kendimi daha rahat hissediyorum arkadaşlar. Bütün bir bölümü kafamda kulaklık, arada bir Twitter'a falan bakarak kaydettim. Çok rahattım. Kafa olarak da daha rahatsın çünkü kendini görmen gerekmiyor. Ya da kendini kamerada kontrol etmen gerekmiyor. Ya da en azından yani konuşurken kameraya bakmak gibi bir tribin yok yani. Ve yan komşum falan bağırıyor. Hayat enteresan. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.